Güllü geliyor! Yeter! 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 Güllü yok artık. Serap Hanım diyeceksiniz.
Biz Güllü biliyoruz.
Güllü.
Tamam, tamam.
Bizi bir tek sen anlarsın.
Patron Güllü olduktan sonra fabrika bizim sayılır.
Şimdi daha çok çalışacağım.
Çalışırız elbet. Nasıl olsa Güllü hakkımızı verir.
Tamam, yeter arkadaşlar, yeter. Muzaffer'in bıraktığı bu görevi hakkıyla yapmaya çalışacağım. Sevginize layık olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Güveninizi boşa çıkarmayacağım.
Hadi kız söylesene.
Söylerim, kaçmıyor ya.
Şimdi söyle. Seni dinler. Arkadaş değil misin?
Bir diyeceğim var.
Dinliyorum.
Sen de burada çalıştın. Nasıl olduğunu bilirsin. Saatlerce ayakta durmaktan tabanlarımız patlıyor. Kulaklarımız sesten duymaz oldu.
Biliyorum. Hiçbirini unutmadım.
Ecnebi memleketlerde işçiler 8 saat çalışıyorlarmış. Bizse tam 12 saat çalışıyor.
Biz insan değil miyiz?
Öyle işe can kurban.
Biz niye çok çalışıyoruz? Biz de 8 saat çalışsak olmaz mı?
Biz de 8 saat çalışıyoruz.
Yeter ama. Yeter. Yeter.
Biz de 8 saat çalışmak
Yeter, susun. İş bulmuşsunuz, daha ne istiyorsunuz? Nankörlük etmeyin.
Tamam Zekai, tamam.
Biz de 8 saat çalışmak istiyoruz. Biz de 8 saat çalışmak istiyoruz. Hakkımızı verin bize. Hakkımızı istiyoruz biz. Biz de insanız. Biz de 8 saat çalışmak istiyoruz. Hakkımızı verin bize.
Biz de 8 saat çalışmak istiyoruz.
Tamam, tamam. Bundan sonra herkes günde 8 saat çalışacak.
Fazla mesailerimiz ne olacak? Çalışıyor, çalışıyor hava.
Fazla mesaileriniz için de para alacaksınız, tamam.
Böyle bir şeyi nasıl kabul edersin? Seni alkışladıkları için her istediklerini yapacak mısın?
Alkışladıkları için değil. Ne istediklerini anlıyorum. Sıkıntılarını biliyorum. Bunu bile bile onlara kıyamam.
Onlara kıyamadın ama fabrikaya kıydın Serap. Aldığın bu kararla fabrika ne hale gelecek hiç düşündün mü? Fabrikanın geliri ne kadar düşecek haberin var mı senin?
Fabrikanın gelirini yükseltecek bir yol bulabiliriz.
Yapma bunu, kolay mı zannediyorsun sen?
Onlar için de kolay değil. Zamanında ben de böyle çalıştım. O yüzden durumu onların gözünden görebiliyorum.
Ama artık işçi değil patronsun Serap. İşçi gözüyle değil patron gözüyle görmen lazım. Fabrikanın zarar etmesi kimsenin işine yaramaz ki. Böyle giderse fabrika kapanır, hepsi de işsiz kalır. O zaman aldıkları hak neye yarayacak söyler misin?
Bir söz verdim. Sözümden dönemem. Bir yolunu buluruz.
Peki, işçilere haklarını verdin. Köylülere de verecek misin istediklerini? Hı? Dağıtacak mısın toprakları?
Bu konuda uzun uzun düşündüm.
Netice? Bir karara varabildin mi?
Evet.
Kurtarın beni! Kurtarın beni! Yardım edin! Yardım edin! Kurtarın beni! Kurtarın beni! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Kurtarın beni! Kurtarın beni! Yardım edin! Yardım edin!
Dur hele, niye bağırıyorsun? Ha?
Isıracak! Isıracak!
Ne ısıracak?
Köpekler! Köpekler! Kocaman kocaman köpekler.
Hangi köpekler? Ha nerede köpek?
Bak görmüyor musun?
Onlar köpek değil ki evladım. <laughs> Ki.
Koyun onlar, koyun. Isırmazlar ki.
Oy ay.
Korktun mu sen? Gel bakayım, gel bakayım. Oy.
Oy ay ay oy. Gel hele gel. Sevelim azıcık şunları. Bak melül melül bakıyorlar. Gel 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 bak bak. Korkma korkma gel. Gel.
Koyun onlar, koyun.
Oy, Ay, ay,
Gülizar abla.
Ne var? Ay kız, ay ay ay. Ben şimdi sana gösteririm. Sen beni düşürdün mü? Gülizar ablanı düşürdün mü sen? Ha? Seni ben şimdi yemez miyim?
Reşit.
He.
Balta nerede?
Yasin Ağa göstersin.
Yok, sen göstereceksin.
Ya dur şimdi.
Ha desene Reşit, yürü. Acelem var, yürü.
Ya Kabak biz ne yapacağız kardeşim ya? Ya tığ teber Şah Ömer'den kaldık böyle ortada ya.
Abo!
Ne oluyor lan?
Gelene bak.
Aa, oo. Kabak. Fena geliyor ha kabak.
He.
Hoş gelmişsin.
Ne sırıtıyorsun keleş keleş? Utanmıyor musun? Sahtekar yalancı.
Ayıp oluyor ama. Çizmeyi aşıyorsun ha. Ben sahtekar değilim ki ne?
Sahtekar değilsin de el alemin tarlasını ne sahiplendin?
Ya nereden el alemin darlası oluyor ya? Benim darlam o. Zorlardılar elimden kardeşim. Dapısı yok bir tek.
Tapusu yok da tapusu olmayan tarla nasıl senin oluyor? Gebeş. Dolandırıcı mısın? Boşu boşuna ekip biçtirdin, dünya masraf ettirdin bana.
Bir yanlış anlaşılma oldu, affediver.
Hepsi senin başının altından çıkıyor. Madrabaz herif.
Ayıp oluyor ama. Allah adamıyım ben.
Allah adamı kalleşlik eder mi? Sana güvenip de girdim bu işe ben.
Ya Allah Allah ya biz de mazlumuz kardeşim. Bizim öyle dolandırıcılıkla, düzenbazlıkla işimiz...
Paramı verin o zaman.
Veririk! Allah Allah! Daha öyle hemen veremiyoruz.
Ne vakit?
Ya ne vakit, ben ne bileyim ne vakit. Verik bir ara. Öyle bize biraz müddet ver. Öyle ha deyince bulunmuyor ki o kadar para.
Bir hafta içerisinde paramı vereceksiniz. Yoksa dolandırıcılıktan mahpus ettiririm sizi. Haberiniz ola.
Ne yapacağız Kabak Efendi şimdi? Allah Allah ya. Allah Allah ya. Hayret bir şey.
Dikkat et düşüreceksin ha.
Hasta ilacını düşürür mü Kabak?
Geçmiş olsun. Ne oldu böyle? Çukura mı düştün?
Yok canım, ne çukuru. Eşek sudan geç geldi zar. Öyle mi Hamza?
Yok. Sarhoş kafa gitti çattı birine. Haybeye dayağı yedi. Ağzıyla açmıyor ki Marat'ı.
İçmesen mi? Baksana ne hale geliyor insan.
Kabak dört duvarın içinde içeceğiz. Kim dövecek bizi?
Ya birbirimizi döversek, ya birbirimize vurursak?
Kabak beni delilendirme. Zaten kafam bozuk. Dövülsem de dövsem de içeceğim ben bu meredi kabak. Yoksa bu kafayla sabaha zor ederim ben.
Madem rahatlayacaksın, o zaman ben de içerim, dövüşürük. Yürü.
Ey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.